Neredesin sen? Toplantı öncesi ön görüşme yapacaktık. Sen hala ortada yoksun.
Şimdi çıkıyorum, tamam.
Bu ne rahatlık ya, inanamıyorum sana.
Anne bak sabaha kadar çalıştım. Tamam mı? Sonra 2 saat uyudum sadece. Yani bu kadar büyütme. Zaten gayet güzel hazırlandım öyle. Ön görüşme yapmamıza falan gerek yok.
Hep böyle yapıyorsun Efe. Her işini son dakikaya bırakıyorsun.
Anne sonunda ben başarıyor muyum, başarmıyor muyum ha? Bir ona bak istersen. Hadi tutma beni bak, geç kalıyorum.
Oho! Daha evden çıkacak da buraya gelecek de. Sorumsuzluğun bu kadarına pes.
E geliyormuş ya işte, sorun ne?
Olmaz ya böyle, olmaz. Bunun bir disipline girmesi lazım.
Tunacığım bu çocuğun tarzı bu. Kabul edelim artık.
Ay bana onu savunma Demir, hep sen yüz veriyorsun.
Ben yüz veriyorum öyle mi?
Evet.
Bak ben sadece anlayışlı olmaya çalışıyorum o kadar. Ben de sert çıkıyorum. Ama bu çocuğu anlamak lazım. Bak bu çocuk genç, geziyor, tozuyor ama sonuçta iyi iş çıkartıyor. Hakkını yeme çocuğun.
Ay sen benim ak dediğime kara de de ne olursa olsun.
Tuna, sinirliysen bir sakinleştirici al eve git lütfen. Biz bu işi Efe'yle halledelim.
Buradan uzaklaşmaya hiç niyetim yok. Hele bugün.
Merhaba, kimse yok mu? Kimse var mı?
Ben varım.
Efe. Efe Deniz arabasına bindi gitti ve çok kötü görünüyordu.
Nasıl?
Apar topar koşturarak düşe kalka gitti, arabaya bindi ve o halde araba kullanamaz. Hemen ulaşman lazım.
Tamam dur.
Ya başına bir şey gelebilir, tek başına araba kullanamaz. Ne olur bir şey yap, yetiş.
Tamam bir sakin ol. Dur. Deniz?
Ne istiyorsun?
Sen neredesin? Sen nereye gidiyorsun?
Ya sana ne? Hepinize tek tek hesap mı vereceğim ya?
Deniz iyi misin canım sen?
<laughs> İyi misin? Değilim. Bak biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam mı? Buna da iznim yok mu Efe lütfen?
Canım tamam, sen neredeysen arabanı çek kenara, geliyorum ben, tamam mı?
Biraz yalnız kalmak istiyorum. Allah aşkına bunun nesini anlamıyorsunuz ya? Lütfen biraz yalnız bırakın artık ne olur.
Bulmam lazım onu.
Ben de geleyim, belki bir yardımım olur.
Emindim biliyor musun burada bulacağımdan.
Ya tamam, başka nerelere gitmiş olabilir? Oralara bakalım.
Ne bileyim işte bir burayı seviyordu bir de bu önceki gittiğimiz yeri. Nerede bu kız ya?
Efe, artık annene haber verelim mi?
Yok aman bir de onu karıştırma şimdi, gergindir. Ne yapsak, bir okula mı baksak?
Yok, boşuna zaman kaybı olur. Hiç okula gidecek bir psikolojide değildi. Daha önce böyle bir şey yapmış mıydı?
Bir kere bunun lisede bir erkek arkadaşı vardı. Onu terk ettiği zaman bir gitmişti evden de.
Tamam, nereye gitti?
Şimdi dağ evine gitmişti.
Oraya gitmiş olabilir mi?
Bakalım mı?
Çok uzak mı?
Yok ya, bir saat falan sürer hadi.
Tamam hadi.
İşte buyur. Toplantı başlamak üzere, beyefendi ortada yok.
Bu kadar sorumsuzluk da fazla artık.
Savunup duruyordun en son. Ne oldu, sözüme geldin mi sonunda?
Aman.
Söyleyecek misin?
Efendim baba.
Neredesin oğlum sen?
Baba acil bir işim çıktı, ben gelemeyeceğim.
Ne demek lan acil bir işim çıktı? Toplantıya gireceğiz. Adamlar birazdan burada olacaklar.
Baba bak konuşabilecek durumda değilim şu an, tamam mı?
O ne demek lan? Biz adamlarla ne konuşacağız? Bütün bilgiler sende.
Baba tamam, ben bütün o belgelerin hepsini mail atacağım sana şimdi, tamam mı?
Efe, bu maille olacak iş mi oğlum? Bu adamlarla toplantıyı sen ayarladın, bağlantıları sen kurdun. Birazdan toplantıya gireceğiz. Bütün bilgiler sende. Maille olacak iş mi?
Tamam bak yollayacağım işte hepsini, sadece sen konuşacaksın o kadar.
Lan bak ben seninle öyle bir konuşacağım ki bir daha yüzüme bakamayacaksın. Benim asabımı bozma. Neredeysen hemen çık buraya gel. Çabuk. Eşek herif ya.
İlişkiniz de bayağı iyiymiş.
İş konusunda hep böyleyiz maalesef.
Ben de anneme sert diyordum.
Şu mailleri bir atayım da. Bu da işte.
Ya ben dedim sana kesin oradadır diye. Bak bulduk işte.
Ne yapayım, alkışlayayım mı seni şimdi ha? Ah.
Ay aman için rahatladı ya, hemen benimle uğraşmaya başla.
Hesap versin şimdi insanı bu kadar merakta bırakmak neymiş diye.
Efe sakin ol. Bak kızın morali bozuk olmasa buraya gelmezdi. Bir de sen üstüne gitme, tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Deniz.
Dur dur bırak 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 uyusun.
Deli bu ya.
İhtiyacı varmış demek ki, bırak.
Ödüm patlattı ama.
Ya tamam. Bak ararken ne kadar endişeliydin, hemen unuttun mu? Sağ salim buldun işte, daha ne istiyorsun? Ateşi mi var?
Yok.
Çok soğuk burası yalnız.
Şu ateşi yakalım.
Korkunç. Vahşet resmen ya. Yazık hayvanlara. Öldürdükleri yetmiyor, bir de burada sergiliyorlar.
Ben vurdum onlara.
Ne?
Sus, uyanacak. Şaka yaptım. Hiç benim bilmediğim şeyler, benim avlanma alanım başka.
Avlanmanın hiçbir türü masum değil. Övünülecek bir tarafı yok, kusura bakma.
İyi öyle olsun.
Bırak sen yapamazsın, ben yapayım.
Hadi ya.
Evet. Evde ekmeğin yerini bilmeyen burada şömine mi yakacak şimdi?
İyi buyur.
Dur ben hallederim.
Hadi bakalım. Ne o, tutuşmuyor mu?
Galiba yanlış dizdim, olacak şimdi.
Yok ya, odunlar falan ıslaktır belki ha?
Yo, odunlar kuru. Niye olmadı anlamadım.
Ya çekil, doğal hayat diyorsun, bir de bir ateş yakmayı beceremiyorsun. Çekil.
Biz çok yaktık arkadaşlarla.
İyi bari aranızda bir iki tane yetenekli varmış da hayatta kalmışsınız, donmamışsınız.
Yani ateş yakmayla yeteneğin ne alakası var?
Tabii sadece yetenekle alakası yok yani, biraz bilgi, biraz mantık. İşte bu kadar.
Aman iyi ki bir iş becerdin yani. Her şeyden de kendine övünülecek bir şey çıkartıyorsun.
Bu da bir yetenek yani.
Ne o? Tamam bozulma hemen ya. Yani yenilgiyi kabul etmek lazım, değil mi? Tamam ben de beceremediğim bir şey söyleyeceğim. Yüzün gülsün.
Neymiş?
Söylüyorum. Çay.
Ee?
Yapamıyorum yani, iyi gider sıcak sıcak. Ha?